haber millet? Joe Minix burada. Ve bugün neredeyiz? Valla bilmiyorum. Şöyle gösterirsem. Evet. Bu soldaki gördüğünüz yer ee, gaz nasıl desek gazların olduğu yer nasıl denir bilmiyorum ya. Gaz tavrısı İngilizcesi. Gaz tavrısına gideceğiz. Bakalım. Ee, orada neler bulacağız bilmiyorum. Daha Duyduklarıma göre içeride bir birkaç kişi yaşıyormuş falan. Göreceğiz bakalım merakla. Bekliyoruz. Şu an buradan öyle fazla korkunç gözükmüyor ama bakalım içeri girince ne olacak? Yaşayabilecek miyiz acaba? Bakın bizim grup eleman giriyor içeri. Bakalım buradan gireceğiz. O kadar da fazla korkunç değil ya. Da birkaç saate yağmur yağacakmış. Şimdi girdik. Aynen Resident Evil 4 gibi ha. Ne alaka bilmiyorum ama. Resident Evil. Resident Evil Manix Edition. Yes. yes. Sorry. Why are you filming me? Why you filming me? Hey, put oh, that camera that. Sorry, boss. Ah! Burada lanetli şeyler yapılıyor böyle büyü müyü falan. Yok şaka canım. Şimdi tam oradan geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Where, Where is he? Where? from here. Yeah, let me go. You know, in front. Yeah, okay. Oh! Şimdi gidiyoruz. Dışarıdan geçmeye çalışıyor. bari Come on. Bunları dokumadan geçmemiz gerekiyor. Bakalım. Aranıyor <laughs> yeni Where the fuck are we? Don't oh, wait, şimdi yol bulamadık. Ama şimdi ben gideceğim. Wait, wait, wait. I'm going, I'm going. Wait, look. Ben right. bakalım. Bismillah. So this is way so... Should I jump? No, no, Holy shit, who's that? There's something there. I don't know. What's that? I'm zooming in. I don't know. Şey var sanki orada. Should we go? Come, come. There's no way, like literally no way. Yeah. There's a way here. Yeah, we found something. Oh, fuck! Ah fuck! fuck fuck! Be careful. Yes, fuck. Yeah. These are these are. Yeah, then go left. There's a car. Yeah. Be careful. I told you. Yeah, come. We found something. Yeah, we found it. We found it. Let's see. We're Doğru yol olduklarını söylüyorlar da Bakalım Şu an Nereye gittiğimizi bilmiyoruz Bayağı oldu yani no, Guys where are we going? To the gas towers Where is it? Where the fuck is it? I think we're lost I think the title is gonna be How gas towers failed He doesn't give a lot of stuff Guys <laughs> I need to take a shit <gülüyor> Same here <laughs> Same Guys, and, uh, man, which way? Uh -huh. What's this? <laughs> oh my god, you scared We're going that way? Here. Oh my god. Uh, no, it's only here. Okay, you go there, I'll go, go there. Here. Get then Oh my gosh, we're near. We're near? In there. the fence is there. But who's gonna run through this? Look, the fence is right there. Is oh fuck. Really? Alright, there's a path there. Jump over there, let's go. You let's... wanna run through with this? Where's the pathway? The pathway's gone. The pathway was there. Let's walk through there. So, so how do we get there? Oh, what? There's someone. İyi değil mi? İyis. Excuse me. Is the way down there? No. Huh? Alright, sorry. Sorry. Adam, adam çok sinirlendi. Bir daha gelsiniz. Hakkınızdan koşarım falan dedi. Uf. Guys wait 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 Adamla bir tartışma yaşadık. Son anda şey yapabildim. Rekord edebildim. Baya geride kaldık. Neredeler ya? Guys where are you? Guys, going, really? Oh my god. No the tent? What? Huh? Did you get the tent? Yeah, I got, I got the tent. So we need to upload this. Şimdi buradan çıktık yine taşlı yere geldik. Nasıl korktum ya adam çıktı. Şey kamp şeyinden çıktı. Biz de böyleyiz de falan bir daha siz buraya bir daha gelmenizi öneririz falan filan dedi. Çok şu an nasıl terledim bilemezsiniz ha. There's just some people living down there. That's up. it. Yeah, no, let's, go. let's go, let's go. Let's go. Come on. Yeah, let's go. To We've go. been down there, try and like... Okay, yeah, let's you can, go. You are supposed to be able to walk through there, but... when wait a minute. You are around there, you might see these big gasometers. Gasometer. You know, meter. Alright. right. Yeah. Oh, right we let's need go. Thank you. That's the guy. I know. Is he coming from behind? Hmm? Look look. Come on, look. Look, look, look. look. He looks at us. He's looking at us. He's looking at us? Yeah. I'm recording, yeah. Shoot. No, he's looking at us. Hey, go, go, go. Hey,